Evet arkadaşlar, şu anda Murat Pamuk arkadaşımızla birlikte yeni bir düğüne gidiyoruz. Kapaktayız. Evet. Murat da bir merhaba desin.
Merhabalar.
Biraz daha ekrana gel Murat.
Evet, merhaba.
Murat, nasıl görüşmeli? Çoktan beri görüşemedik seninle.
İyiyim. Ne yapayım? Düğünlere gidiyoruz işte.
Bugün beraberiz.
Aynen, bugün beraberiz.
Çok güzel oldu.
Aynen.
Kaç yıldır davul çalıyorsun Murat?
10 yıl oldu.
Yani daha önce seninle röportaj yaptık ama yeni izleyicilerimiz merak ediyorlar tabii.
Tabii, merak etme.
Belki o videolar unutulmuştur ve izlemeyenler olur değerli arkadaşlar.
Aynen, aynen. Aynen.
Değerli arkadaşlar, Murat gerçekten çok sevdiğim bir arkadaşımız. Yani fırsat bulduğumuzda beraber düğüne gitmeye çalışıyoruz kendisiyle. Tabii onun da bir Pamuk Eller Davul Zurna ekibi var. Bizim de ekibimiz var. Ancak böyle müsait olduğumuz zaman beraber oluyoruz yani.
Aynen.
Murat, sizin davul zurna ekibi Pamuk Eller Davul Zurna ekibi değil mi?
Pamuk Eller Davul Zurna ekibi, Sinop Durağan Davul Zurna ekibi.
Çok güzel. Yani hangisini kolayınıza geliyorsa arkadaşlar
Aynen diyebilirsin.
diyebilirsiniz.
Aynen.
Arkadaşın ismi soyadı Pamuk olduğu için Pamuk Eller daha mantıklı geliyor bize.
Pamuk Eller. Aynen. İnşallah bu düğünümüzde hayırlısıyla bitireceğiz.
Evet. Şu anda neredeyiz Murat? Burası neresi? Seyircilerimiz merak eder belki.
Şu an Tekirdağ Kapaklı Mevlana Camisi'nin oradayız.
Evet. Evet.
Yani Cumhuriyet
Kapaklı dayız şu anda.
Kapaklı Cumhuriyet Cumhuriyet Mahallesi Erbay Caddesi'ndeyiz.
Ebrar Caddesi'nde değil mi? Ebrar. Erbay Caddesi, evet arkadaşlar.
Şu an yaklaştık düğün alanına. İnşallah
Düğünlerde, nişanlarda, asker uğurlamalarında seni çağırsın mı seyircilerim?
çağırsın.
Telefon numaranı bir söyle seyircilerimize.
<clears throat> Söyleyeyim. 0551 085 39 59 arayabilirsiniz. Pamuk Eller Davul Zurna ekibi.
Evet.
İki davul bir zurna geliyoruz.
İki davul bir zurna.
Aynen.
Çok güzel.
Her türlü havayı çalabiliriz. <clears throat> Her yöreye uygun olan Sinop, Kastamonu, o taraflar, Sinop, Kastamonu, Samsun o tarafları daha çok biz özen veriyoruz. Bartın, Zonguldak onların düğününde de çalıyoruz. Denk gelen düğünleri çalıyoruz.
Seyircilerimize son olarak söylemek istediğim mesajın var mı?
Teşekkür ederim. Bu videoyu abone olsunlar, bu kanalı beğensinler. Hepinize teşekkür ediyorum bizi izlediğiniz için. Hepinize görüşmek üzere.
Evet arkadaşlarım, Murat arkadaşımızın güzel dileklerinden dolayı kendisine çok teşekkür ediyoruz. Kanalımıza abone olmayı, like atmayı, yorum yapmayı lütfen unutmayınız. Sizlerin yardımınıza bizim de ihtiyacımız var. Sizden bir şey istemiyoruz. Sadece bir abone ol tuşuna basın, bizim için yeterli arkadaşlar. Bir de videolarımızı izleyin.
Evet.
Maddi olarak bir şey istemiyoruz size. Sadece manevi olarak bize bir abone olsanız, videomuzu izleseniz yeter arkadaşlar. Hepinize çok teşekkür ediyoruz değerli arkadaşlar. Saygılar sunuyoruz. Kendinize iyi bakın diyelim. Hayırlı günler. Her şey gönlünüzce olsun efendim. Sağ olun.
Sağ olun.
Çok sağ olun.